Evet, birkaç haftadır evlenecek hanımlara nasihat ediyorduk. Son, bu hafta inşallah son 19. nasihatımızı da edip nokta koyacağız artık bu meseleye. La tetezevveci izâ lem tecidi raculen salihan. Salih bir adam bulamazsan evlenme. Salih bir adam bulamazsan evlenme. Peki salih adam kim, değil mi? Yani bu işin kriterini ortaya koyalım ki salih adam deyince tabii herkesin kafasında salih adam portresi değişebilir, değil mi? Kime sorsak en salih benim <laughs> diyebilir yani. O yüzden salih kim, bir şöyle bir portre çizelim. Artık içini doldurmak size kalsın. Allah Celle Celaluhu kullarına evlenmeyi mübah kılmıştır. Genel manada evlenmek mübahtır. Yani bir insan evlenmese haram işlemiş olmaz. Ama tabii Allah'ın bu sohbetlerin başında söylemişizdir. Evlenmenin farz olduğu zamanlar da var. Evlenmenin vacip olduğu zamanlar var. Evlenmenin sünnet olduğu zamanlar, mekruh olduğu zamanlar, haram olduğu zamanlar var, değil mi? Evet, yani evlenmek Allah'ın bizler için mübah kıldığı bir iştir. Ve Kur'an-ı Azim-ı Şan'ında Allah'ımız buyuruyor ki Estaizu billah. وَمِنْ آيَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ اَزْوَاجًا. Allah'ın varlığının birliğinin delillerinden bir tanesi de size kendi nefislerinizden, sizin gibi insanlardan eşler yaratmasıdır. Değil mi? Adem Aleyhisselam'ın işte kaburga kemiğinden Havva validemizi, ondan sonra gelen insanları da işte kadın ve erkeğin suyundan yaratmıştır Allah Celle Celaluhu. Niçin? Liteskunu ileyha. Onunla huzur bulmanız için. Sükunet bulmanız için. Bak demek ki kadın erkeğin yaratılması birbiriyle sükunet bulabilmesi, huzur bulabilmesi içindir. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Ve Allah sizin aranızda sevgi ve merhamet yaratmış, icat etmiştir. Demek ki evliliğin temeli sevgi ve merhamet üzerine kuruludur. Allah Celle Celaluhu böyle evlilik nasip etsin bizlere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarla evlenmiştir. <coughs> Efendimiz dul hanımlarla da evlenmiştir. Bakire olarak tek Ayşe validemizle, değil mi? Bakire hanımla da evlenmiştir. Dullarla da evlenmiştir.
Ve kendi nefsini Allah Celle Celaluhu'nun bizim fıtratımıza koyduğu bu tabi beşeri halden kendini mahrum etmemiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenmiştir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dünyayı kenara atmış, kendini ibadete vermiş. Sahabe-i kiramdan bir takımları gelmişlerdi, değil mi? İşte Ayşe validemize sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetini sordular, gece ibadetini. Ayşe validemiz de onlara Efendimizin ibadetini anlattı. Onlar da böyle azımsadılar Efendimizin ibadetini. Dediler ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geçmiş gelecek günahları zaten affedilmiş. Tabii ki ona bu kadarı yeter ama bize yetmez. Birisi dedi ki ben bundan sonra her gün oruç tutacağım. Öbürü dedi ki ben bundan sonra <coughs> hiç uyumayacağım, her gece ibadet edeceğim. Öbürü dedi ki ben bundan sonra evlilik yok, kadınlara paydos dedi. Sahabe-i kiramdan gelip kendini kısırlaştırmak için fetva isteyenler bile olmuştur. Ya Resulallah izin ver kısırlaştırayım kendimi. O üç sahabi de geldiler, böyle söylediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet bunu duyunca buyurdu ki ema vallahi inni le ahşakum lillahi ve etkakum lehu. Allah'a yemin ediyorum ki sizin içerinizden Allah'a en çok saygı gösteren, Allah'tan en çok korkan benim. Velakinni asumu ve aftiru. Bununla beraber ben bazı günlerde oruç tutarım, bazı günlerde de tutmam. Bazen tutar, yani Ramazan orucunu saymadan konuşuyoruz. Bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Ve usalli ve arkudu. Gecenin bir kısmında bazen kalkarım, namaz kılarım, ibadet ederim. Bazen de uyurum. Yani gecenin tamamını her zaman, her zaman, her zaman ibadetle sabaha kadar geçirmem. Uyurum da namazda kılarım. Ve etezevvecun nisa, ve ben kadınlarla da evlenirim. Şimdi o üç sahabi böyle dediler ya. Efendimiz ne buyurdu? Allah'a en çok saygı duyan benim. Allah'tan en çok korkan benim. Ama ben yerimde oruç da tutarım. Uyurum da namaz da ibadet de yaparım. Ve kadınlarla da evlenirim. Yani bu sizin dediğiniz takva alameti olsaydı.
Allah'ın bizden istediği şey olsaydı bu yaptığınız, yapmayı vaat ettiğiniz, söz verdiğiniz şey öyle bir şey olsaydı ben yapardım onu. Ben sizden daha çok Allah'tan korkuyorum. Sizden daha çok Allah'ı tanıyorum. Sizden daha çok Allah'a saygı duyuyorum. Bununla beraber ben sizin yaptığınızı yapmıyorum. Bakın benim yaptığım burada işte. Benim sünnetim bu. Benim yolum bu. فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir o. Yani demek ki evlenmek var, Efendimizin hayatında var ki bizim numunemiz odur. Demek ki evlenmemek takva alameti değildir. O ben dünyayı kenara attım, evlenmiyorum bile. Öyle değil iş. Ben her gün oruç tutuyorum, öyle değil iş. Hanefi mezhebinde her gün oruç tutmak diye bir şey yok. Her gün oruç tutan bir sahabi geldi Efendimiz'e. Ben dedi ya Resulallah her gün oruç tutuyorum. Efendimiz buyurdu ki sen dedi hiç oruç tutmuyorsun dedi. Her gün oruç tutan bir adama ne dedi? Sen hiç oruç tutmuyorsun dedi. Niye? Her gün oruç tutan bir adamın artık nefsi alışır. Niye? Çünkü insan belli vakitlerde yemeğe kendini alıştırdığı zaman o vakit geldiğinde ister istemez mide, nefis sinyal veriyor. Her gün birde yemek yiyen adam birde acıkır. Üçte yemek yemeye alışmış adam üçte acıkır. Bu bir alışkanlık meselesidir. Oruç da bunun gibidir. Her gün oruç tutmaya alıştığın zaman vücut sahurda ve iftarda yemeye alışıyor. Artık o tuttuğun oruç senin nefsini adam etmiyor. Etmediyse de bir kıymeti olmuyor. İmam Buhari rivayet etmiş bu hadisi şerifi.